Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yengeç Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Yengeç Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, aynı yerden gelen dördüncü kartımız. Evet Yengeç Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza başlayalım. İlk kartımız Tılsım Ası. Şöyle söyleyeyim, hayatın bize sunmuş olduğu avantajlardan elimizden geldiğince faydalanmamız gerekiyor. Bu olanaklardan yararlanmak için her şeyi yapalım arkadaşlar. Ee, emekle sabrımızı birleştirdiğimizde çok güçlü bir güç ortaya çıkacak ki çiçeklerle dolu çok güzel bir yolumuz var ama bu bahçeden geçtikten sonra da zirve dağları yani Nirvana'yı göreceğiz. Özellikle iş, mal ve mülk sahibi olacağımızı ve bunların gerçek sonuçlarla çözümleneceğini de söylüyor kartımız bize. Parasıyla ilgili sorunlarımızı çözmek için çok güzel adımlar atacağız ve elimize çok güzel para, toplu bir para da özellikle geçebileceğini söylüyor kartımız bize. E, iş hayatımızda da yaptığımız işlerin karşılığını fazlasıyla alacağımızın da altını çiziyor. Yeter ki biraz emek, biraz sabır. Sabır diyoruz çünkü bize uzanan çok değnek var. Gördüğünüz gibi bir tepeye çıkmışız ve bize uzanan değneklerden kendimizi koruyoruz. Bu yüzden görüş ve inançlarımız yüzünden haksızlığa uğrayıp mücadele etmek zorunda kalacağız arkadaşlar. Ve ne olursa olsun pes etmememiz, vazgeçmememiz gerekiyor. Kaybedeceksek bile savaşarak kaybetmemizin e, gerektiğini söylüyor kartımız bize. Ee, özellikle üçüncü şahısların etkisi çok büyük hayatımızda. E, dikkat etmemiz gereken en önemli konu ilişkimiz. Partnerimizle aramızı bozmak isteyen insanlar var. Partnerimize göz koymuş biri olabilir. Bu yüzden ilişkimize ekstra sahip çıkmamız gerektiğini söylüyor kartımız bize ve şunu da söyleyeyim. E, tekerimize çok çomak sokmak isteyen insanlar var. Bu insanlara aman vermiyoruz arkadaşlar. Yoksa ciddi anlamda kayıplar yaşarız. Ama hiç merak etmeyin. Geleceğimiz, ufkumuz inanılmaz parlak ve tek yapmamız gereken bunun farkına varmak. Pozitif düşünmeliyiz. Emeklerimizin karşılığını almanın mutluluğunu sonuna kadar yaşayacağız ki emekle sabrımızı birleştirirsek her şey istediğimiz gibi olacak, merak etmeyin.
Çok güçlü bir dönemde olacağız. Ne geçmişe takılalım ne geleceğin kaygısını yaşayalım. Sadece anın tadını çıkartalım arkadaşlar. Bu bize fayda sağlayacaktır. Emin olun. Ee, gördüğünüz gibi bir tüccar arkadaşımız var. Gönderdiği gemileri izliyor. Yatırım yapmak için de çok güzel bir dönem. Bunu çok iyi değerlendirmenizi öneririm para konusunda ve kader çarkımız. Ee, gelişim ve ürün alma döngüsüyle ilişkili bir karttır kader çarkı arkadaşlar. E, almış olduğunuz sorumlulukların altında e, ezilebilirsiniz. Hatta bu sorumluluklar sizi fazlasıyla yıpratabilir ama yaşamınızı olduğunuz kabul, e, olduğunuz gibi kabul etmeniz gereken de bir dönemdesiniz. Yüklenmiş olduğunuz sorumlulukları isteyerek ve bilerek kabul ettiğinizi unutmayın arkadaşlar ki yüklenmiş olduğunuz sorumluluklar sırtınızda kambur gibi dursa da sizi başarıya taşıyacak en büyük merdiven olacaktır. Bu yüzden kaderimizi çizme dönemindeyiz. Kaderimizin o kırıldığı noktadayız arkadaşlar. Unutmayın, geleceğimiz inanılmaz parlak. Bu yüzden vazgeçmememiz gerekiyor. Geri dönmememiz gerekiyor. Kaderimizin e, kırılma noktasına geldiğinizi sakın unutmayın. En yoğun, en sorunlu, en böyle kendinizi kötü hissettiğiniz an kırılma noktanız. Bu yüzden vazgeçmek yok. İlişkinize bakış açınızı çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Şans kapılarınız artık sonuna kadar açılacak. Bu yüzden etrafınıza çok iyi bakmanız lazım ve size sunulan fırsatları çok iyi değerlendirmeniz gerektiğini de söylüyor. E, kader çarkı bize. Hayatta hangi yöne gitmek istiyorsanız da o yöne sonuna kadar gitmeniz lazım. Özellikle aşk hayatınız için bunu söylüyorum. Kimi için e, düğün, nişan, evlilik gibi olayların olacağı gibi kimi için de ayrılık kararı verilecek. Bu yüzden kaderimizi çok iyi belirlemeli, çok iyi çizmeli, kararımızı bilerek ve isteyerek vermemiz gerekiyor ki sonuç ne olursa olsun e, kaderimiz bizim için olumlu e, devam etsin arkadaşlar. Bu da çok önemli bir nokta. Evet Yengeç Burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza. Tabi bu arada size bir sorum olacak arkadaşlar. Ee, bu sorunun cevabını da verirseniz çok sevinirim. Geçmişte geri dönmek istediğiniz bir an olsa hangi an ya da hangi gün olurdu? Bunu yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Dünya kartımız benim favori kartım arkadaşlar.
E, mutlu son kartıdır. Gördüğünüz kartlar arasındaki e, arkana kartlarının son kartıdır. Size her konuda destek veren karttır ki doğru yerde doğru oldu, doğru yerde doğru zamanda olduğunuzu söylüyor kartımız bize. Karttaki dört figürde e, amacınıza ulaşmak için ihtiyacınız olan her şeye sahip olduğunuzu hatırlatıyor ki büyük arkana kartlarının şans getiren kartlarındandır. Bu yüzden başarı istiyorsanız bizim tarafımızdan atılması gereken adımları atmak zorundayız ki bu sayede başarı kaçınılmaz olacak. E, bu dört figür dört büyük meleği temsil ediyor. Bir çember almışlar ve elinizde iki asa var. Ne istiyorsanız gerçekleşecek arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Ama her ne kadar mutlu son habercisi olsa da kartımız yeni ve e, aşılması gereken maceraların da e, yakında karşımıza çıkacağını söylüyor ki bunları kolaylıkla geçeceğinizden emin olabilirsiniz. Aynı zamanda yakın zamanda çok güzel müjdeler alacaksınız ve e, beklediğiniz haberler olumlu olarak karşınıza çıkacak arkadaşlar. İlişkinizde de büyük engelleri atlatacaksınız ve bundan sonra sizin için her şey daha açık ve daha net olacak ki kaderinizi çiziyorsunuz zaten, bu olumlu yönde olacak arkadaşlar ve mutlu sonuçlar gelecek, merak etmeyin. E, düğün, nişan, evlilik gibi olaylar olacak. <clears throat> Her konuda mutlu sona ulaşacaksınız çünkü arkana kartlarının dünya kartı elimizde. Para konusunda da maddi konularda güzel bir haber alacaksınız ve bununla ilgili bir kutlama yapacaksınız. E, maddi sorunları tamamen hayatınızdan çıkaracaksınız. Daha iyi gelirli bir iş teklifi de alabileceğinizi söylüyor dünya kartımız. Bakalım ki kaderimiz olumlu yönde gidiyor. Biz de bunu çok iyi değerlendirelim. Ki kılıç onlusu, karanlık günler bitiyor, güzel günler başlıyor arkadaşlar. Ama bunun öncesinde bir dibe vuruş yaşanacak. Ama bunun sinyallerini aldık ya da alıyoruz arkadaşlar. Ama iyi haber şu, düştüğümüz nokta son nokta olacak. Yani bize e, tekerimize çomak sokmak isteyenler biraz amacına ulaşacak. Ama istediklerine tam da ulaşamayacaklar. Çünkü düştüğümüz yerden hızlıca yükselmeye başlayacağız. Bu kılıçları saklayın, sırtımıza saplanan kılıçları. Bu e, insanlar tekrar karşımıza çıkacak. Bu sefer siz saplarsınız ama neresine saplarsınız o size kalmış. E, aşk hayatımızda olumsuz haberler alsak da karanlık günler hızlıca gidecek arkadaşlar. Her şey daha net e, ortaya çıkacak. Hiç kuşkunuz olmasın. İş hayatınızda da bayağı bir mobbing uygulanacak ama bu sonrasında güçlü ve kaderinizi e, belirlerseniz, adımlarınızı doğru atarsanız ileride çok güzel fırsat kapıları açacak size. Bu yüzden iş hayatımızda da olabildiğince güçlü ve ayaklarımızın üzerine sağlam bir şekilde basmamız gerektiğini söylüyor kartımız bize. Gelelim bir sonraki kartımıza.
Tılsım beşlisi. Arkadaşlar kendimize olan güvenimizi kaybetmiş durumdayız. Bir an önce toparlanmamız gerekiyor. Özellikle şunu söyleyeyim. Kendinize baktığınız pencereden kendinizi nasıl görürseniz çevrenizdeki insanlar da sizi böyle görecektir. Böyle görmelerini mi istiyorsunuz, böyle görmelerini mi istiyorsunuz, yoksa dünya kartındaki gibi görmelerini mi istiyorsunuz? Şunu sakın unutmayın. Çok güçlüsünüz, çok mutlusunuz ve sizden daha değerlisi yok. Bu yüzden bir an önce kendinizi toparlamanız gerekiyor. Manevi gücünüzü kazanmanız gerekiyor ve bunun için de elinizden ne geliyorsa yapmanız gerekiyor. Unutmayın, geleceğiniz, ufkunuz inanılmaz parlak. Evet, kayıplar yaşanmış ama daha fazlası yaşanmaması için adımlar atılması şart. Gelelim bir sonraki ve son kartımıza. Değnek ikilisi beklemenin çok ama çok olumsuz sonuçlara yol açacağını söylüyor kartımız bize. Bu yüzden kararsız tutumunuzu bırakıyorsunuz ve hemen harekete geçiyorsunuz arkadaşlar. İlişkilerinize soğuk davranmanız da bir bitişe neden olabilir. Bir elimizde değneğimiz, diğer elimizde dünya. Her istediğimiz olacak. Mücadelelerimizin karşılığını fazlasıyla alacağız ve istediğimiz sonuçlara ulaşacağız. Kaderimizi çizeceğiz. İstediğimiz sonuçları elde de edeceğiz. Bu yüzden beklemeyin, kararınızı verin, harekete geçin arkadaşlar. Ve e, sakın şunu unutmayın. Bu sizin için çok önemli. Kendinizi nasıl görüyorsanız çevrenizdeki insanlar da sizi öyle görecektir. Evet Yengeç Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız, ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve gördüğünüz diğer linklere de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.